Herkese merhabalar. Ben Limon Bey. Bu videomuzda Bed Wars oynuyorum. Muz, inek, hayvan. Arkadaşlar evet.
Evet ama ne?
Evet, bugün Bed Wars. Adam gelmiş. Bu kaydı direkt silin. Ölümden döndüm daha demin.
<laughs> Bence geliyor.
Bu kaydı direkt. Yine mi lan?
Hop, adamı aşağı atamadım. Adam geldi. Gitti.
<laughs> Nereye vuruyor oğlum ya? Bu an efso bir andı. Allah katına çıkın lütfen arkadaşlar.
Of, son anda kırıyordu bu arada.
Beni kapat o zaman. Ben adamı düşürdüm.
Yani bu elde fail. Gel lan.
Ben alacağım lan o adamı. Lan vuramıyorum adama. Boyum yetmiyor. Hayır.
Canım.
Bu öldüğüm sahneleri koysak herhalde bir 5 saat eder. Helal abisine. Oğlum bir altına ihtiyacım var. Aldım onu da. Heh, iyi.
O zaman ben hemen gidiyorum karşı tarafa.
Ben de. Arkadaşlar bu video biraz heyecanlı başlamadı mı sizce?
Koş koş.
Neden çıkam?
Oğlum Bed Wars hep böyle. Sen hiç oynamıyor musun?
Oynuyorum. Ama genelde başlangıçlar bu kadar heyecanlı olmuyor.
Hop. Çünkü adamlar gidiyor. Hop, attım aşağı. Sen koş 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 koş.
Teşekkürler attığım için. Adamların base'inde seni bekliyor. Adam görmüş beni.
Lan niye bekliyorsun?
Adam görmüş beni. Adam bana daldı. Aldım ama yarım kalbim var.
Altın elma ile geliyorum, bekle beni. Al altın elmanı. Düştüm. Kanka çekilirsen.
Adam bana daldı lan direkt.
Lan havada.
Ben kaçıyorum lan yeter. Herhalde benim görevim adamlara gitmekte.
Onlar bize geldi şimdi. Yerlere çöp atma ya.
<laughs> Yerlere çöp. Arkadaşlar bu bir mesajdır gerçekten de. Yerlere çöp atmayalım. Çöpümüzü çöpe atalım ama <laughs> ben uymuyorum bu kurala.
Aynen.
Kesinlikle ve kesinlikle.
Onlar envanterimize giriyor.
Uymayanı döverim. Şimdi yiyorsun beni.
O yüzden çatılar.
Kardeşim şöyle şeyler yapmayın. Bak ben arkadaşımı düşündüğüm için yerlere çöp atıyorum. Çünkü o bize uyarması lazımdı onun bize.
Aa, düşüyorum.
Hayır.
Nick de düştü.
Düştün mü? Alayım o zaman ben. Hani düştüydün lan?
Öbürlerin, sarıların yeri nerede? Sarıların yeri nerede?
Sarı biziz zaten.
Aa bizmişiz.
Aha bizmişiz. Gerçekten mi?
Hayır hayır hayır.
Gel sana bir şey vereceğim. Gapple vereceğim sana. Hayır, alev topu. Arkadaşlar bu videonun... Ölüyordum. Korkma korkma. Karşında ben sizin başınızı salak salak ütülemeyeceğim şimdi. Asıl odaklanmamız <laughs> gereken bizim. Şu anlık bir şey yok. Eğlenme, eğlen. Geçmiş olsun. Turuncunun birini öldürdüm.
Abi 800 zümrütüm var, ortaya gel.
Geliyorum, bekle. Ama gerçekten bekle yani. Bekliyorsan da. Abi biri bizim base'e abi.
Ya
Vurman için ben de destek vereyim mi?
o benim kafama alev topu atan adam. Adam şurada yol yok muydu? Buradaki yolu kim kırdı?
Ben değil. Bu sefer ben yanmadım abi.
Allah Allah, nasıl yapmadın sen ya? Bence sen yap.
Yok yok, bu sefer ben yapmadım. Allah katına çıkmasına izin veremem.
<laughs> Oha, adam nasıl kaçtı?
Bu sefer Allah katına çıkmasına izin veremem.
Oğlum adam. Kanka senin yüzünden öldüm ya. Adam atmasaydın onu ya. Keşke bak öldüm ya. Hep senin yüzünden. Seni banlatıracağım şimdi. Kim yazıyor yani?
Arkadaşlar kesemezsem zaten yandık. Onu bir ben baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ya hay çıkacağın yerin var ya, ben elinin ayarını. Düş. <laughs> Adam elmas attı.
Senin. Abi opsi yap dedik ya. Sen kendine çalışıyorsun abi. Ama adamı düşmesi çok güzeldi.
Aynen abi, ben kendime çalışıyorum.
Yapıyorum. Ben ölürüm.
Öldüreyim mi kanka?
Ben Hadi öldürüyorsan.
Öldürürüm bak.
Öldürüyorsan.
<laughs>
Ne oldu?
Sen istemiştin abi.
Öldüremedin.
Bu arada öldürmeyeceğim bundan sonra.
Ama ölmedi.
İyi oldu öldürememem.
Aa ağla. Öldüremezsin beni.
<laughs> Öldüremezsin beni diyor. <laughs> Öldüremezsin beni diyor. <laughs> Tamam lan.
Report diyorum seni. Report.
Sakın sakın.
Tek. Bak nasıl alacağım. Oo Batu.
Ne oldu abi bana?
Batu sen nereden bağlanıyorsun? Denizin içinden mi bağlanıyorsun? Nereden?
Kanka bana takım atsana ya. Bu arada ben hala oyundayım. Oyuna bağlandım.
Nasıl? Oğlum ben de buradayım. Bak yol yaptım hatta.
Bir dakika lan. Lan? What? Oğlum yok oldu. Alev topum yok oldu.
Fokus pokus yaptım.
Of, alev topum nasıl yok olur ya?
Al. Sürpriz yaptım sana 5 elmas.
<sighs> Kanka şu arkamızdaki şeyi alabilir misin?
Oo.
Lan bir dakika, geri gelmiş alev topum benim.
Arkamızdaki.
Oyunu bozdun değil mi lan?
Çağırdım zaten ben. Kesin ben yapmışımdır değil mi bak?
Aynen abi ya.
Dünyaya meteor çarpsa benden bileceksiniz. Sen bunu istediniz report. Abi sarı değil miyiz? Bizi kırmışlar.
Abi biz kırmızıyız, ne sarısı, ne saçmalıyorsun oğlum sen? Ne saçmalıyorsun lan?
Oğlum sanki rengiz kırmızı mıyız?
Abi biz moruz.
Oğlum kırmızı oyunda değil. Oğlum biz maviymişiz.
Biz moruz.
Mor mu? İyi salla. Lan ben mavilerin ya.
Bu arada daha gideyim olmalı.
Sen orada yat Batu, tamam mı? Ben de adamları kırayım, tamam mı?
Ben adamlara gidiyorum zaten şu an.
O adam nerede?
Ben grilere gidiyorum.
Ha grileri kırarsın. Bari morlara git, morların canı. Morlar yok oldu.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden,
Abi bir kalbim var, bir bir. Bir kalbim var, yardım
Sakin
hiçbir şey
et.
sakin.
almadan, bir şey vermeden, yol
Ortadayım, üzerimde hiçbir şey yok. Yani
Öyle kitabım var ben.
ayrılmış görmeden gidiyorum.
setim de yok lan benim. Griler bize geliyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı
2 dakika.
2 dakika 2 dakika yok.
dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol
Kanka 2 dakika falan kalmadı,
Be.
ayrılmış görmeden gidiyor.
adamlar bize geliyor diyor.
Ha, neredeler?
En son onların o taraflardalardı.
Aç ya şunu. Ya abi o zaman kapat. Kapat. Buna donat mi diyorlar?
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Ne diyorlar? Bu nasıl bir yol tövbe?
Sesin uzaklaşır her bir
Yapanlar kör oldu. Aa, öldüm.
Yo.
adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
Time out yedi.
Yine mi? O zaman şey geçecek abi, son oyuncu geçecek yani.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Olur abi, bir dakika şunu eğer ben bir şunu tamamlıyorum da abi. İki kere time out yedim bir oyunda.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak
İntihar edeceğiz.
Aynen abi ama bak.
izin kalmadan gidiyor.
Allah belanı, ben aşağı attı ya. Oğlum niye blok koyarak gidiyorsun?